Erik ağacı hacısı, erik ağacı dayağı erikten acı. İki erik yedi, iki erik yedim diye 2000, 2000 değnek yenir mi? Erik ağacı acısı. Evire çevire çomakla, çırpıyla, değnekle, sırıkla, neyle dövdün beni? Her tarafım kabardı, her tarafım şişti. Günlerce yürüyemez oldum, yürüyemez oldum da yataklara düştüm. Biri de çıkıp bu çocuk nerede kaldı, nerede, ne yapıyor, ne yiyip ne içiyor diyen olmadı. Erik ağacı acısı acıdan beter.